Boş harbiden. Oradan şimdi bir tane insan insan çıkacak. Ama dünyadaki tatlı güzellikleri de unutmamak lazım. Nehirleri ve orada yaşadığımız yerleri falan. Ya siktir lan! Konuşma. Konuşma amına kodum seni gidi Disney prensesi seni. Götünde 200 kilo havai fişek patlarmış gibi mutlu olan pezevenk seni. Dünyanın cehennem tarafının daha da büyük olamayacağını göremeyecek kadar kör pezevenk seni. Satacağız bu TRT'yi. <laughs> Ya konuşmaya gerek yok ya zaten. Konuşmaya gerek yok zaten yani ne konuşacağız? Boşu boşuna konuşuyoruz yani. Boşu boşuna konuşuyoruz öyle.
Canım bir ghostwriter. Milyonluk ritim, ülkenin ünlü yaptığım itim. 7/24 servis aktifim, var arkamdan çok avlayan itim. Duyabilirsin adımı bir radyoda ya da bir memurun telsizi.
Geldi. The fucking final boss brother.
Mona Lisa ile kapışırken belki burnumun yaptığı çizim. Tetikte parmak izin her kaşında.
Hayır, adalet böyle olacak. Emekli maaşı 500 milyar olacak. Asgari ücret 1 trilyon olacak. Ondan sonra vekil maaşı da 300 milyar olacak. İşte bu adalettir. <laughs>
No way, baby girl, dedim bye bye. Bye bye.
Eğer takılmaya geldiysen yes yes.
Takılmaya geldiysen yes yes, kapılmaya geldiysen kovuldun.
Yes yes.
Çalışmaya başladım prenses, iki gözünün arasında boğuldum. Yoruldum git gel git gel git.
Haziran nasıl çok merak ediyorum.
Dödüm der fit ver fit ver fit. Let's go kero beat ver beat ver beat.
Abi çok depresif ya.
Ay hitler patlar hitler hit o shit o shit.
Temmuz'da biraz ilerlemişiz.
No way, baby girl, dedim bye bye. Bye bye.
Sardı abi. Eylül güzel.
Takılmaya geldiysen yes yes, kapılmaya geldiysen kovuldun.
Ekim yani.
Çalışmaya başladım prenses, iki gözünün arasında boğuldum.
Biraz daha çiçekler var. Sarar.
Yoruldum git gel.
Kendimizden eminiz Aralık'ta. Güzel, hoşuma gitti.
Önümüzde bir yol var. Yürüyoruz, bazen koşuyoruz, bazen tökezliyoruz. Ama hayat zaten genel olarak bundan ibaret. Yani illa koşacaksın, illa yorulacaksın, illa tökezleyeceksin.
<laughs>
Yeri gelecek ailenle problem yaşayacaksın, yeri gelecek ekonomik problemler yaşayacaksın, yeri gelecek kız arkadaşınla problem yaşayacaksın. Evleneceksin, karınla problem yaşayacaksın.
Olacak şeyler bunlar. Doğru.
Evleneceksin, kocanla ya olacak, hep hayat böyle. Düşme kalkma biraz.
<laughs> Aparkat. O aparkat yetti bana. Oo!
Paralel evren? Biraz da sen çek amına koyayım ya.
Ya çok da hiç yok da ömrümüzün yarısı gitti eyvallah. Ömrümüzün yarısına kadar sevilmedik, siklenmedik, bir sike sap olamadık eyvallah. E tamam oğlum buradan da döner. Dönmez mi? Döner oğlum, buradan da döner. Bir green card'a bakar, bir zengin eşe bakar, bir milli piyango ikramiyesine bakar, bir tutan bank sürpriz kupona bakar. Bir kızın seni seviyorum demesine bakar, bir kızın seni seviyorum demesine bakar oğlum.
Ah lan. Ah lan. Ah lan. Özel biri. Özel biri. Özel biri benim için. Benim için özel biri abi.
Devrimci adam böyle durmaz. Devrimci adam dik durur.
Senin gibi devrimcinin ta anasını avradını sikeyim.
Senin gibi devrimcinin ben ta anasını sikeyim ya. Sen devrimci falan olamazsın. Sen hayatını şişelerin altında, dibinde arayan bir orospu çocuğusun ya. Falan. Kusura bakma.
Kusura bakma. Başka bir şey var mı?
Daha ne olsun?
Şey kısmına kat atmışlar bu arada. Ağzına yarrağı vereceğim dediği bir tane kısım var böyle sinirli sinirli bir şekilde o kısmı kesmişler. 2027'de bir kere daha ona bak var ya. Kanka şu Hi Everyone yazan bütün Rockstar Games başlıklı bütün her şey ertelendi ya.
Oh shit. Damn! Damn! No! Holy shit! What the fuck? Oh my god! What the fuck?
Ay. Babacık. Orospu çocuğu.
Herkes haddini bilecek abi. Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek. Yok mu ya bundan bir tane? Bana bir güç verdiler. Of, o gücü kullanmanın sırası geldi abi. <coughs> 7 Dungeon'ın, Hogwarts'ın bütün hükümdarlığı ve bütün yayıncıların arasında açık ara tartışmaya açık olmayan o adam olarak seni gidi amına kodumun spammer orospu evladı. Hükmüm senin bütün siktimin kariyerini tek tuşla birlikte bitirmekle birlikte şunu yasağını baştan kaldırıyorum. Ardından bu tuşa basıyorum. Geri kalan bütün yerlerin hepsinde ismin bile hatırlanmayacak orospu evladı. 137 kanalın değerli olan bütün yayıncıların hepsinden teker teker afaroz edildin. Seni amına kodumun piçi. Çünkü bunu yapabiliyorum. Güç diye bahsettikleri şey kimileri için istatistik, kimileri için değerli, kimilerine 1000 kanal var. Ama bana ait olan 137 kanal hepsi prime yayıncı orospu evladı. Artık yoksun. Ve var olmayacaksın. Kimse senin kim olduğunu dahi hatırlamayacak. Tamamdır abi. Yeter. Hayatımıza devam edebiliriz. Wakanaka 40 now.
Nothing more annoying than this. So I made a belt for my belt, called it the belt squared, but it had the same issue. So I made a smaller belt for that belt, called it the belt cubed, and then it had the same issue. So I made an even smaller belt for that belt that uses magnets. I called it belt to the fourth, and it caused me to gain superpower.
Karşımda süper güç kazandım dedim ya, öldürdü amına koyayım.
Bled. Ah lan chat.
I've been confused as of late, yeah.
Çıkmaz bir sokakta aklımda senle. Dizlerim titriyor, içimde hasret. Gözlerim doluyor sen bilmesen de. Bu deli gönlüme dur diyemiyorum.
Neden? Neden beni sarıp sarmalamadılar ki? Ben niye kime, kim bana sarılmak istedi de ben ona sarılmadım? Neden? Ya bana sebebini söyle. Biz iyi gün dostu da arıyoruz artık, biliyor musunuz? İyi günümüzde de bizi kıskanmayan, bizim sevincimizle sevinen. Onları da özledik biz.
İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler Kulübü burası.
Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü,